Dizüstü bilgisayarlarda tasarım programlarını kullanmak isteyen kullanıcılar elbette ki bilgisayarın RAM'i ön plana çıkıyor burada. Yani geçici belleği ön plana çıkıyor. Onu kesinlikle göz önünde bulundurarak ve işte ikinci planda işlemcisi göz önünde bulundurarak bir tercih yapmaları gerekiyor. Normalde tasarım yapan kullanıcıların, yani işte vektörel çizimler ya da işte piksel bazlı çizimler olsun, ne şekilde olursa olsun normalde ekran kartı çok önemliymiş gibi görünür ya da işte grafik işleyicisi çok önemliymiş gibi görünür. Aslında bu tip şeyleri yapanlarda özellikle RAM, geçici bellek ve işlemci çok çok daha fazla önemli oluyor. Aslında aynı zamanda hard diske de dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bu tip yazılımlar normalde RAM'de çok fazla depolayamam, çok büyük bilgilere işte depolamaları gerektiği zaman hepsini RAM'de değil bir kısmını da hard diskte depoluyorlar. Özellikle render aşamasında RAM'de değil de hard diskte depoluyorlar. Ve hard disk çok fazla olmadığı zaman zaten işlem duruyor ve devam edemiyor. Zaten o zaman da bilgisayar işlevini görmüş olmuyor. Bundan dolayı yine birinci olarak RAM, ikinci olarak işte işlemci, üçüncü olarak da hard disk diyebiliyorum.